Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oğlumun beslenmesini hazırlamaya mutfağa geldim. Kutay üzerine giyiniyor. Bir on dakikaya da servis arar. Kutay'ı da aşağıya indiririm. Sonra da kızımı almaya gideceğim. Bazı arkadaşlar soruyorlar. Derin aslında kendi geleceği yaşta. Belli günlerde o geliyor, belli günlerde ben alıyorum ve özellikle de aynı günlerde Derin'i almamaya çalışıyorum. Farklı zamanlarda gitmeye çalışıyorum. Ne olur ne olmaz arada çocuğumun yanında görünmekte fayda var. Almaya gitmediğim günlerde de işte akıllı saatinden takibini yapıyorum ve okuldan çıktığından itibaren telefonda iletişimde oluyoruz o gelene kadar. Yani anne yüreği içim rahat etmiyor. Okuldan artık kendim mi gelsem diye bu fikri zaten Derin söylemişti bize geçen sene ve e, ben böyle anneciğim biraz daha ben alayım falan diye diye biraz ertelemiştim. Artık son zamanlarda da geçen sene çok isteyince akıllı saat alalım bari. Hani o şekilde takip edelim. Yine belli günler ben giderim, belli günler o kendisi gelir. O ara ben onu izlerim, takip ederim saatten falan diye düşünerek öyle karar almıştık. Derin kendi istemesine rağmen arada benim almamı sorun etmiyor şimdilik. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyoruz ama beraber göreceğiz. Yani bunlar da bizim yeni yeni yaşadığımız şeyler. Yani hep gözümüzün önündelerdi, yanımızdalardı. Hani biz okula götürüp biz getiriyorduk falan. E artık yavaşça büyüyorlar ve bazı şeyleri kendileri yapmak istiyorlar. Bunları biz de hiç deneyimlemedik. Beraber yaşıyoruz. Bir yanım korkuyor ama bir yanım da böyle olmak zorunda. Yapacak bir şey yok. Hep yanında olamayız. Hep yanımızda tutamayız. Arkadaşları, çevresi elbette ki olacak. Rabbimden tek duam, tek dilediğim Allah'ım evlatlarımızı iyilerle karşılaştırsın. Kötü hiçbir şey yanlarına yaklaşamasın inşallah. Allah'ımdan duam bu şekilde. Allah'ım evlatlarımızı korusun. Gerçekten ebeveyn olmak çok zor. Öyle yapsanız böyle olur diyorsunuz. Şöyle yapsak böyle olur diyorsunuz. Yani böyle zor ya. Dış dünyaya güvenememek, yani başına bir iş gelir korkusu gerçekten insanı en çok zorlayan bence bu. Allah'ım evlatlarımızla bizleri de sağlığımızla sınamasın inşallah. Sağlıktan sonraki zorluktan bahsediyorum tabii ki. Kutay yine çikolatalı ekmek istedi. Yine sütümü, salatalık ve erik doğradım. Evet, hemen suyunu da doldurup beslenme kabına koyuyorum. Beslenmeni alır mısın anneciğim? Teşekkür ederim. Ben kızımı aldım. Şimdi arkadaşının yarın doğum günüymüş. Ona bir hediye bakacağız. Artık ne alır bilmiyorum. Şöyle bir müzik kutusu almak istedi. Ay bizim zamanımızda da vardı böyle.
Oo, güzelmiş.
Bir tane kaldı.
Biz eve geldik. Kızım arkadaşına hediyeyi aldı. Derine söyledim anneciğim hani kıyafet alalım eğer istersen gidelim Vega'ya falan diye. O da dedi ki anne geçen sene öyle bir şey almıştık. Bu sene de böyle daha aksesuar gibi bir şeyler almak istiyorum dedi. Zaten müzik kutusu aklında varmış. Daha öncesinde Milyoncu'ya gittiğimizde görmüştü zaten. Ee, size de orada gösterdim ya, o müzik kutusunu aldı. Bir de iki tane takı yeri var müzik kutusunun alt kısımlarında. Oralara takılar aldı. Milyoncudan sadece onu aldık. Ondan sonra çıktık geldik. Aç mısın annem?
Yok.
Neden?
Bilmem.
Allah Allah.
Geç yedim yemeği. Ondandır belki.
Ne yedim bugün?
Pizza tost yedim.
Pizza tost yedin. Ben yapsam yemiyor biliyor musunuz, evde tostu pek sevmez Derin. Kutay bayılır. Derin yani olmasa aramayacağı şeylerden tost. Orada tatlı geliyor annem. Bugün kantinden alma günüydü. Ben kızımla şimdi dizi izliyorum. Ay bugün gözlerim biber gibi yanıyor. İçi kızarmış mı Derinim? Gözlerimin.
Bakayım.
Kızarmamış mı?
Bilememiş.
Ama aşırı bir yanma var gözlerimde. Nedense bilmiyorum. Dizi izleyeyim. Ondan sonra kalkacağım. Acur turşusu yapacağım. İlk kez yapacağım. Pek de acurlar hoşuma gitmedi ama neyse zaten de gösteririm size. Kızım ödev yapmaya gittiğinde ben de mutfağa geçerim. Ama şimdi anne kız dizi keyfi yapıyoruz. Market alışverişinde gördünüz ya, acur almıştım. Vallahi bilmiyorum, bayağı da çekirdekli, böyle çok kalınlarla turşu kurmuyordu diye hatırlıyorum annemi ama bilmiyorum nasıl olacak. Gördünüz mü? Bayağı içinde tohumları var. Hadi hayırlısı bakalım. Güzelce temizledim, yıkadım, böyle doğradım. Bütün bütün koymayayım dedim. Şu kavanozlara koyacağım. Bilmiyorum iki kavanozu doldurur mu? Doldurmazsa hemen Çengelköy salatalığım da var. Birazcık birine de öyle karışık koyarız. Sarımsaklar da burada. Sirke ve turşu tuzu da gelecek. Biraz önce su da kaynadı zaten, o da attı. Sıcak suyla kuracağım. Çok severim. Annem de çok güzel yapar. Yedim ama hiç kendim acur turşusu yapmamıştım. İlk kez deneyeceğim. Yani klasik diğer turşularımın ölçüsünde yapacağım arkadaşlar. bir litrelik kavanoza göz kararı sarımsak ekliyorum. bir litrelik kavanoza da bir çay bardağı sirke, bir yemek kaşığı turşu tuzu ekliyorum. İsterseniz bir çay kaşığı kadar da limon tuzu ve toz şeker ekleyebilirsiniz ve üzerine geçecek kadar da sıcak su ya da normal içme suyu ekleyebilirsiniz. Evet, turşularımı hazırladım. Birisi sadece acurdan, birisine de acur biraz kalmıştı. Dedim ya Çengelköy salatalık var diye. Onunla Tamamlayayım dedim. Baktım o da yetmedi. Mor lahana koydum. Doğrayacaktım da sonra salatalıkları bu şekilde dizeyim dedim. Acurlar da şöyle arada görünüyor. Mor lahana, birazcık da maydanoz da koydum buna. Bu da böyle olsun. Şimdi kapaklarını kapatalım. Alt üst şöyle bir çevirelim. Tamamdır. Hemen bunların kapaklarını kapatayım. Yeni kapak aldım tabii ki kavanozlarım için. Turşular hazır. Dediğim gibi bayağı olgunlaşmış olduğu için pek bir umudum yok ama hadi hayırlısı bakalım. Allah'ım ağız tadıyla sağlıklı afiyetle yemeği nasip etsin inşallah. Buraya oturdum. Mantarım var. Şöyle mantarı kabuğunu soyacağım. Ben önceden mantarı güzelce yıkardım. Aslında bunun yanlış olduğunu duydum. Çünkü mantar sünger gibi suyu emen bir sebze olduğu için daha da fazla sulanıyor yıkadığınız zaman. Bir de vitamini kalmıyormuş herhalde öyle olunca. Bilmiyorum. Yıkıyordum ama yanlışmış. Soyarak yapın diyorlar. Ben de bayağıdır soyarak yapıyorum. Temizliği bana pratik de oluyor. Öyle beni zorlamıyor. Mantarı daha yakın zamanda yapmıştım ama çocuklar yeniden istedi dedim ya, şu ara favorileri gerçekten mantar. Bunun içine bir tane de soğan doğrayacağım. Birkaç da diş sarımsak. Baharatlı, biraz tuzla. Çok seviyorlar bu şekilde. Yanına da makarna haşlayayım diyorum. Bugün planımda bu var. Çocukların odasını soranlar var. Yüklemedin diye merak edenler var. Yorum olarak videonun altına da yazan oluyor. Özellikle D M'den çok soran oluyor. Geçen hafta yükleyecektim zaten, size de söylemiştim. Bazı ufak tefek şeyler beklediğimizi ve Emrah da onları hallettikten sonra video çekeceğimi söylemiştim. Ama tabii ki Emrah rahatsızlanınca geçen hafta yalan oldu ama bitti odaları arkadaşlar. Çocukların odası hani böyle wow diyeceğiniz bir değişim yok. Hani yine aynı şekillerde yataklar falan. Çünkü odanın oluru o. Bazı şeyler çıktı. Yerine ufak tefek başka şeyler geldi falan. Yani öyle bir değişim oldu arkadaşlar. Ama çocuklar şu anki halinden çok memnun. Biz de çok beğendik ama önemli olan tabii ki çocukların beğenmesiydi. İnşallah çocukların odasının yeni halinde Perşembe günü izleyeceksiniz. Bu videoyu da Çarşamba günü izleyeceksiniz. Şimdi ocağın altını açacağım. Mantarı pişireceğim. Yağını da ekliyoruz tabii ki. Bir tane de soğan çıkarayım. Onu da soyup doğrayıp kenara bir bırakayım. Hafif mantarı şöyle bir çevirdikten sonra soğanını ekleyeceğim. Mantarı soyarak temizlediğim halde bile suyunu bıraktı. Dediğim gibi mantar sulanan bir sebze çünkü. Ama yıkadığınızda daha çok sulanıyor. Bu da bir gerçek bence. Evet, bir yandan da soğanı da doğruyorum. Bu arada hafıza kartı hatası veriyor yine kamera.
Ve o hatayı verdiğinde de o çektiğim kısmı tamamen siliyor maalesef. Ömrü mü doluyordur nedir? Bayağıdır benimle kamera. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bakalım. Gittiği yere kadar gider. Gözüm az yanıyordu zaten. <laughs> Biraz daha az yansın. <laughs> Yalnız kamerayı düzeltmeyip benim eğilmeme ne demeli. Evet. Direkt bunu da ekliyorum mantara. Biraz böyle kavurayım. Sonra kapağı kapalı bir şekilde pişireceğim. Ekstra içine hiç su eklemeyeceğim. Zaten sulu olmayacak bu. Hani kavurma gibi. Mantar kavurma. İki diş de sarımsak soydum. Baharat olarak pul biber, karabiber, kuru nane, çok azıcık kekik ve tuz ekliyorum. Salça, domates vesaire hiçbir şey yok. Ama bence çemen çok yakışır buna. Da eklemeyeceğim. Çocuklar şimdi bu şekilde sevdiği için eklemeyeyim. Ama bence kesinlikle çemen çok yakışır. İçine de bir yumurta kır. Ye. Mis. Bazen bu şekilde yapıp içine küçük tavuklar doğrayıp kızartıp içine de eklediğim oluyor ayrıyetten. Öyle de güzel oluyor. Yine tavuk eklediğimde de tabii ki domates, salça falan eklemiyorum. Su eklemiyorum. Önden kızarttığım için zaten pişmiş şekilde girdiğinden mantarın içine çok güzel oluyor. Evet, bu birazcık daha böyle kavrulsun. Bir tek baharatları kalıyor. Hemen makarnamın suyunu da koyayım. Makarnamı da pişireyim. Yemeklerimi hazırladım. Mantarı da şimdi getiririm. Makarnayı da haşladım. Sosunu ayrı tavada yaptım. Evde iki üç tane böyle kokteyl domates vardı. Onunla sarımsakla, maydanozla, baharatla bir sos yaptım. Domatesli makarna olmuş oldu. Dedim bunların yanına çocukların cacık da sorar. Hemen cacık da yapayım dedim. Şöyle de yine bir göstereyim. Nefis makarnamız burada. Mantarımız burada. Bazıları bayağı koyu görünüyor ama mantarın kendi renginden de vardı bazılarının koyuluğu. Bir de tabii ki bol kavurunca da böyle oldu ama tadı muhteşem, tadına baktım. Ve cacık. Bugünün menüsü de bu şekilde. Allah'ım bizde ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Yemeklerim hazır. Emrah da ben tok gelirim dedi zaten. Bu yemekler de bize çok çok rahat yeter. Ben zaten bir kaseye makarna alırım. Çok seviyorum ama tabii ki yine de dikkat etmeye çalışıyorum. Birazcık da üzerine mantar alırım. Yanına da biraz cacık ya da dilimli biber turşusu alayım. Aynen öyle. Onu yerim ben. Emrah'la Kutay da Birazdan gelir aynen. Onların da gelmesine bir şey kalmadı. Onlar gelince de yemeğimizi de yeriz. Derinim okuldan gelince bir şey yemedi. Erken acıkır sandım ama yemeyeceğim ben bir şey dedi. Acıkmadım daha dedi. Şu ara biraz da iştahsızlığı var. Oluyor böyle hepimizde de dönem dönem. İyi peki dedim. Arkadaşlar ben yatak odasına geldim. Kutay'la Emrah geldiler. Yemeğimizi yedik. Sonra baktım gözlerim bayağı bir acıyor. Başıma da vurdu ağrısı, gözümün acısı. Gözlük falan taktım ama nafile yani. Saçımı da açık bıraktım yemek yaptıktan sonra. Yemek yiyene kadar. Yok yani başımla alakalı değil. Gözümde var bir rahatsızlık, sıkıntı. Emrah da dedi ki yani git sen dinlen. Ben sofrayı da toplarım, makineye de yerleştiririm bulaşıkları dedi. Ben de odaya geldim. Hemen pijamalarımı giyeceğim. Yatacağım. Uyuyamasam bile gözümü burada dinlendirmek karanlıkta iyi olur belki. Bakalım. Evet, ben artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.